Yeni bir videodan herkese merhaba. Bugün piyasalarda belki çok fazla konuşulmayan konulardan bir tanesi Türkiye'nin resesyonda olması ve resesyondan çıkışını aslında konuşacağız. Uzun süredir e, videolarda ara sıra ekonomik verileri anlatırken söylüyordum. Türkiye iki çeyrektir resesyonda. Resesyon demek genel ekonomik aktivitenin yavaşlaması demek. E, genellikle iki çeyrek üst üste ufaldığınızda, yani biz ikinci çeyrek ve üçüncü çeyrek Türkiye ekonomisi ufaldı. E, resesyona girmiş oluyorsunuz. Teknik olarak resesyonda oluyorsunuz. E, iki gün önce gelen veri, son büyüme verisi beklentilerin üzerinde geldi. yüzde bir buçuk bekleniyorken yüzde bir nokta yedi geldi ve Türkiye teknik olarak resesyondan çıktı. Geçen sene büyümesi e, yıllık bazda yüzde üç nokta iki ortalama bazında. Ama bir gerçek var ki Türkiye iki çeyrektir resesyonda. Şimdi resesyon belki birçok kişi, yatırımcılar, BİST yatırımcıları tarafından Türkiye'nin ekonomisinin ne halde olduğu biraz bilançolara bakıldığında belli oluyor ama birçok kişi bu resesyondaki ekonomiden ya da resesyondaki bir borsadan rekorlar kırmasını, düzelmesini bekliyor olabilir. E, fakat işler öyle gitmiyor. Yani reel sektörde ekonomik büyümenin yavaşlaması demek aslında tüketim harcamalarının ve yatırımların azalması demek, şirket karlarında düşüş demek, işsizlik oranlarının artması demek, aktivitelerin düşmesi demek, talep daralması demek ve yüksek faiz oranları, biliyorsunuz Merkez Bankası ne yapıyor? Enflasyonu tutmak için yüksek faiz oranları, her yerde borçlanma faiz oranları çok yüksek, faiz oranları ciddi artmış durumda. Dolayısıyla ekonomik aktivite, yani şirketler gidip büyümek için, yatırım yapmak için ya da işlerini döndürmek için bankadan borç alamıyorlar. Dolayısıyla yüksek faiz oranları bir anda piyasayı kilitlemiş oluyor. Ve bunların sonucunda şirketler büyüyemediği için, mevcut işlerini, mevcut satışlarını arttıramadığı için, karşı tarafta da alıcı bu faiz oranlarıyla büyük işler yapamadığı için günün sonunda sadece bireyler değil, kurumların birbirine olan ilişkilerini de bu ekonomik büyüklük belirliyor. Türkiye ekonomisi iki çeyrektir küçülüyordu, resesyondaydı ve resesyon demek aslında ekonomik aktivitenin ciddi oranda düşmesi demek. Şimdi biz Türkiye olarak bu resesyondan çıktık. Önümüzdeki oranda tekrardan e, büyümeler e, yoluna girecektir. Çünkü e, faiz oranlarının özellikle düşmesiyle birlikte e, önümüzdeki dönemde biraz daha ekonomik aktivite artacaktır. Her zaman aslında şuna bakıyoruz. Ülkenin ekonomik aktivitesi arttığında, şirketlerin bu aktivitesi arttığında günün sonunda bunlar bilançolara yansıyor ve piyasa aslında bunu satın alıyor. Yani borsada uzun süredir düşen en önemli sebeplerden bir tanesi bugün bilançolarda da gördüğümüz gibi ekonomik aktivitenin yavaşlaması, satışların düşmesi, şirketlerin büyüyememesi ve sermayelerini büyütememesi.
Ekonomiler her zaman bir döngüsel şeklinde ilerler. Yani cycle şeklinde deniyor. Ee, önce büyüme oluyor. Daha sonra çok büyüdüğünüzde enflasyona yol açıyor bu büyüme. Çünkü her şeyin fiyatı inanılmaz talep olduğu için fiyatlar artıyor. Daha sonra Merkez Bankası bu fiyatları kontrol etmek için bu noktalarda faizleri arttırıyor. Daha sonra yavaş yavaş ekonomik aktiviteler azalıyor ve bir noktada ekonomi resesyona giriyor. Her zaman resesyona girmek zorunda değil. Amerika ekonomisinde mesela şu an yapılmaya çalışılan şey F E D ne yapmaya çalışıyor? Yumuşak iniş diyor. Yumuşak iniş demek ekonomide enflasyonu özellikle resesyona sokmadan, işsizliği çok arttırmadan enflasyonu düşürmek ve ekonomik büyümeyi de belli bir seviyede tutmak. Buna yumuşak iniş deniyor. Türkiye bunu, e, şu anda yapamamış durumda. Ama Amerika'da aslında iki bin yirmi ikinin Ağustos ayında teknik resesyona girmişti. E, bu teknik resesyona girdiğinde faiz artışlarının orta dönemindeydik. Yani baktığımızda tabloya, bu ekranda gördüğünüz grafik Fed'in faiz artışlarına başladığı dönemi gösteriyor. Şu iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki dönemi çok düşük sıfır nokta yirmi beş faiz, Covid'den çıkmış piyasada, e, piyasayı canlandırmak için uygulanan faizde işte bu enflasyona yol açınca, e, tüm dünyada, Amerika'da, Türkiye'de, Avrupa'da, e, ülkeler, özellikle merkez bankaları birer birer faizlerini arttırdı. Ve iki bin yirmi ikinin başında artan faizler gördüğünüz gibi Amerika'yı şu dönemde, yani şu tam böyle faiz artış döneminin ortasında resesyona soktu. Ama enflasyon hala çok yüksekti ve F E D faiz arttırmaya devam etti. Arttırdı, arttırdı ta ki iki bin yirmi üç Haziran Temmuz aylarına kadar faiz arttırmaya devam etti. Daha sonra uzun bir süre bekleyip gördü. Yani faizi burada sabit bıraktı. Yaklaşık bir yıl sonra artık piyasada yavaş yavaş iki bin yirmi dördün yazına gelirken, yani geçen sene Haziran aylarında artık piyasa fazlasıyla faiz indirimlerini konuşmaya başlamıştı. Dolayısıyla faiz indirimleri Ağustos'tan sonra başladı. Enflasyon zaten buralarda düşüşe geçmişti. Enflasyon düşüşe geçtikçe F E D de, e, faizleri indirmeye başladı. Çünkü indirmeseydi bu sefer ülkeyi yüksek faiz resesyona sokacaktı. Çok fazla daralma olacaktı. İşsizlikle ilgili biliyorsunuz sıkıntılar vardı yazın anlattığımız, ama ekonomik aktiviteni tutmak için faizleri azaltmaya başladı. Şu an bir duraksama moduna girmiş durumda. Çünkü gümrük tarifesi ile ilgili uygulanan konular F E D tarafında hala ekonomik olarak bir belirsizliğe yol açmış durumda. Ama önümüzdeki dönemde bu faiz indirimleri devam edecektir. Dolayısıyla Türkiye'de biliyorsunuz şu anda bir teknik resesyondan çıktı. Faizler bir, e, indirimi yol haritasında. E, bu gerçekten önümüzdeki dönemde Merkez Bankası'nın işini zorlaştırıyor. Şu yüzden zorlaştırıyor. Enflasyon oranı yüzde kırk ikilere gerilese de hala iç talep yüksek, hala enflasyon yüksek. Tüketiciler hala harcamaya biraz daha yönlenmeye çalışıyor. Yüksek enflasyon sebebiyle alacaksan bugünden alıyor, alayım diyor. Merkez Bankası yıl sonu tahminini, enflasyon tahminini yüzde yirmi birden yirmi dörtlere revize etti. Sene sonuna doğru birkaç revize daha gelmesi muhtemel.
Ama kredi büyümesini yavaşlatacak önlemler aldı ve almaya da devam ediyor. Özellikle bu ara döviz kredileri yavaşlatmaya çalışıyor. Türkiye'nin bir sonraki faiz kararı altı Mart'ta olacak. E, yolumuz daha uzun. E, Haziran'dan sonrası bence çok daha belirleyici olacaktır. E, genel olarak beklentim e, iki yüz elli baz puan indirip yüzde kırk beşlere gelmişti. Önümüzdeki dönemde bu iki yüz elli baz puan devam edecektir. E, ama bence ekonominin, yani Merkez Bankası'nın asıl işi gelecek sene yüzde yirmilerin altına indirmekte e, zor olacak. Çünkü yüzde yirmilere kadar hani bir noktada artık enflasyon düşüşe geçecek ama sonrası biraz daha zor olacak. Yani ekonomik olarak Türkiye aslında e, en dipleri yaşadı. Şu an en diplerin içerisinde ve bu diplerden çıkmaya çalışıyor. Şimdi bu videonun amacı Amerika ekonomisinde de e, bunlar olmuştu. Teknik resesyona girmişti. E, bu teknik resesyona girdiği dönem e, Temmuz'un ortaları, Ağustos'un ortaları. Peki endekslerdeki tepkiler nasıl olmuştu? Bu gördüğünüz Temmuz ortasında teknik resesyon açıklandı. Fed faiz artışları devam ediyordu. E, ama piyasada bu sefer yavaş yavaş çok tıkandığı için biraz likidite kavramı konuşuldu. Piyasaya yavaş yavaş likidite verilmeye başlandı. Piyasalarda o esnada yapay zeka, işte birçok böyle teknolojik girişim, Nvidia'nın yaptığı hamleler gibi birçok şeyi teşvikle iç piyasayı desteklemeye çalışıyordu Amerika. Ama piyasa resesyonda olmasına rağmen, piyasa daralmada olmasına rağmen faizlerin artık belli noktalardan sonra e, azalmaya geçmesi piyasaların çok önceden belli fiyatları almasına yol açtı. Ve Nasdaq endeksi teknik resesyon sonrası iki bin yirmi üç başından beri şu an ciddi bir rally içerisinde, iki senelik süren bir rally. Fed'in faizleri indirdiği nokta, indirmeye başladığı nokta arkadaşlar burası. Zaten bu noktaya kadar bakın e, endeks zaten yüzde seksenini doksanını geldi. Yani en dipten Fed'in ilk faiz indirdiği noktaya kadar yüzde seksenini geldi. Biz bugün Türkiye'ye baktığımızda tabii ki her ekonominin birbiriyle çok farklı dinamikleri var. Ama Türkiye ekonomisi de resesyondan çıktı. Türkiye ekonomisi de faizleri indirmeye çalışıyor. Bugün olanların, gelen bilançoların e, kötü olmasındaki en büyük sebep e, söylediğimiz sebepler. Ama unutulan bir şey, Türkiye ekonomisi son iki çeyrektir resesyondaydı ve bu da borsaya yansımıştı. Dolayısıyla böyle bir dönem, dönemde e, borsanın artmasını beklemek, şirket hisselerinin artmasını beklemek çok normal değil. Bundan sonraki döneme baktığımızda özellikle faizlerin inmesiyle birlikte Merkez Bankası özellikle fa- enflasyona bakacak, faizleri indirecek. Faizler düştükten sonra şirketlerin bir noktada daha Kolay borç alması, işlerini biraz daha döndürmesi, talep kısmının artması olacak. Çünkü resesyondan çıkışta genellikle böyle oluyor. Talep biraz daha iyileşiyor. Bu talep iyileştikten sonra da bunun yavaş yavaş farklı sektörlere yansımasını görüyorsunuz. Borsa İstanbul'a baktığımızda şu söylediğimiz gibi, hep anlattığımız gibi Haziran'a kadar muhtemelen buralarda dolanmaya devam edeceğiz. Ama her zaman gözümüz yatırımcı olduğumuzda reel sektörde olması gerekiyor. Reel sektörde açılma başladıktan sonra biz bunun yavaş yavaş şirket karlarına artmasını, şirket karlarına yansımasını bekleyeceğiz. Ve ekonomik aktivite arttıktan sonra, şirket karları arttıktan sonra er ya da geç borsadaki fiyatlamada yeni fiyatlama buna göre oluşacaktır. Yani borsa yatırımcısı en kötünün içerisinde olduğumuzu, fiyatları bunların dahil olduğunu ve bundan sonrasının daha olumlu olduğunu unutmasın arkadaşlar. Her ekonomi bu döngüleri yaşıyor. Bu döngüler ekonomilerin bir parçası. Dolayısıyla Amerika'da yaşıyor, Avrupa'da yaşıyor, Türkiye'de yaşayacak ve bundan sonra da bu döngüler altı yedi senede bir mutlaka olmaya devam edecektir. Bu konu uzun süredir atlanan bir konuydu. Türkiye'nin resesyonda olması çok fazla anlatılmıyordu. E, bu videoda o yüzden bu konuyu biraz anlatmak istedim. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.